Hayırlı olsun sana nakitmiş. Bana gelmedi çay.
Teşekkür ederim de bu harbiden şey alacak mıyız ya?
<laughs>
Vandal alacak mıyız oğlum?
Abi değer. Vallahi değer.
Niye? Hissiyat mı?
Evet evet hissiyat çok iyi.
Sende var mı?
Ee, alamadım. Radyanitim yok.
Tamam ben bak şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben şimdi bir tane bıçağı alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Oyunda zaten bana denk gelir bir tane o yeni skinden. Beğenirsem alırım.
Abi değer. Vallahi değer.
Allah Allah. Oğlum millet kafayı yiyor diğer skinler için.
Ama kafana göre.
Mesela atıyorum işte ne dediniz? Atıyorum Asil. Asil Vandal, Phantom, Phantom. Ben sevmiyorum mesela. Yani değer dediğin şey ne?
Abi vallahi çok değer. Yani değer dediği şey abi.
Hı.
Hani sen Phantom'ı seviyorsun ya vuruş hissiyatını.
Hı hı.
Aynı Phantom bir de silah. Vandal ama.
Hadi canım.
Vallahi bak. Vuruş hissiyatı falan öyle.
Tamam ben şunu bir aldım. bin iki yüz otuzumuz kaldı. Ne kadar o? yedi bin yüz full paket. Ben ne alacaktım? Keleş mi sadece?
Vandal.
bin yedi yüz elli. Al mı diyorsunuz yani?
Değer.
Al al al.
Allah Allah. Allah Allah. Şey ne?
Ya tam senlik Vandal abi öyle söyleyeyim. One tap. Tık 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 tık.
Bu neymiş? Allah Allah. Bayağı mük. Çok iyi. Vay amına koyayım. Neymiş ya bu? Tamam alıyorum.
<laughs>
İçeriye al, satın al. Neydi bizim seviye? Hadi girelim bakalım. Alma almak. Şimdi alma yazarsınız zaten. Ödeme ekrana geçtim ya, alma yazın.
Ben bana kalırsa değer abi ya.
Vallahi sana güvenip aldık zaten Melih'im. Beğenmezsem sen ödeyeceksin bunu.
<laughs>
Aldım bunu da hadi. Let's go. Ne yapıyoruz şimdi?
Başla.
E oğlum şeyi takacağız diye o kadar gaza geldik. Vandal'a diğerini oynayacağız diye. Neyse dur. Bu mu şimdi olay? Siz şimdi bunu yükseltmemi de istersiniz. E tabi yani. Değil mi?
Yükseltmezsen olmaz abi.
Yükseltme zaten ne işe yarar? Ne oldu? Dönmeye falan başladılar. Para bitti Radiant. Savaş şey de bitti. Savaş bileti de bitti. Ne oluyor? Dönüyorlar. Bana ne koyacağız Onur?
Artık on gün sonra Battle Pass.
On bir deneseydik keşke, neyse.
İstersen poligon dene ya da başlatayım.
Buna bunu mu koysam ya acaba? Çok tatlı oldu.
Ne koyacağız buna? Uğur yakışmıyor mu diyorsunuz? Tamam hadi nasıl çıkaracağım Uğur'u? Ne var bunda Uğur? Takmamışız ki silahı. Kaplamayı kullan. Uğur çıkar. Başlat.
Tamam.
Bir D M daha başlat, bir daha geleyim demiş.
Başla.
Sen miydin o? Beyaz rengini mi alayım?
Başla.
Aa, dur bakayım şeyde ne var?
Abi kırmızı daha iyi.
Tamam, burada hiçbir şey yok.
Deathmatch mi?
Hı, yok yok. Deathmatch hadi, deathmatch başlat ya, silaha bakayım. Bu ne oğlum? Allah Allah. İyi hadi bakalım.
Tepkini merak ettim abi şu an.
Beyaz güzel diyorsunuz da beyaz için ne lazım?
Acaba nasıl bir şey?
on beş radyant mi lazım? Ne kadar bunu açmak? on beş, aynen on beş lazım.
bin altı yüz valorant falan.
yirmi yok. Şimdi görelim, ona göre alalım.
Karşılaşma bulundu.
Hayırlı olsun da sarmıyor mu? Yine mi Breeze ya?
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Merak ettim abi şu an tepkini biliyorum.
O ne oğlum? Oha sese bak oğlum. Guardian gibi lan. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Allah Allah.
Güzel mi kötü mü abi?
Vallahi şimdilik fena değil. Vereyim. Daha hiç basamadım. Ses o kadar güzel ki tek tek atıyorum silahla. Aha.
Herkesin aleti çalışıyor mu? İki kere kontrol edin lütfen. Savaş. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam mı?
Abi ayıp değil mi?
Ne oldu? Oğlum silah deniyordum.
Geri çık yapıyorsun. Çok ayıp.
Silah deniyordum. Bilmiyorum. Vandal'dan bıça sıra gelmedi. <laughs>